Selamünaleyküm sevgili dostlar. İnşallah iyisinizdir. Haliniz, vaktiniz, keyfiniz inşallah yerindedir. Öyle olmasını temenni ediyorum. Öncelerden böyle hasbihal türünde yayın yapıyorduk. Sonra bir ara bıraktım. Ama bir değişiklik olsun istedim. Böyle sizlerle daha yakın olmak adına ve de hani bir değişiklik olması için bugün de bu formatta yapmak istedim. Sesim nerelere kadar ulaşıyor bilemiyorum ama sesimin ulaştığı her yere, beni duyan herkese saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. Ahir zamandayız. Artık küçük alametlerden pek bir şey kalmadı değil mi? Yani şu sokağa çıktığınızda, şu insanların yüzüne bir baktığınızda genel olarak yani bir mutsuzluk hakim değil mi? İnsanlarda pek tat tuz yok. İnsanların keyifleri pek yerinde değil. Yani televizyonu açıyorsunuz veya haber olsun, işte normal farklı programlar olsun veya sosyal medyada olsun görüyorsunuz. İnsanlar hep mutsuz ya. Yani Said Nursi'nin dediği gibi, yani bu dünya size bir salkım üzüm yedirirse peşinden 10 tokat atar değil mi? Yani yüzümüzün güldüğü zamanlar da oluyor ama fazla uzun sürmüyor değil mi? Nerede biraz yüzümüz gülse çok geçmeden canımızı sıkacak, bizi üzecek muhakkak ki bir gelişme yaşanıyor. Neden? Dünyadayız biz çünkü. Birisi demiş ya ben mutlu olamıyorum. <laughs> Ya arkadaş burası dünya zaten. Bu dünyada mutlu olamayız ki ya. Bu dünya mutlulukları nasıl yaşıyoruz biliyor musun? Yani bir parfümcüye gidiyorsunuz, size şey sunuyor böyle, hani tester diyorlar ya, deneme parfümü. Biraz sıkıyorsunuz, o kadar. Bakıyorsunuz sonra işte hoşunuza giderse alıyorsunuz. Bu dünyadaki yaşadığımız mutluluklar da, güzellikler de yani bir tester gibi, deneme. İkramlık yani, çok az bir şey.
İnşallah Mevlamızı razı edebilirsek, işte bütün o güzelliklerin en dorukta yaşanacağı bir yer var. O da cennet değil mi? İnşallah orayı kazanırız. Allah-u Teala tabii ki kullarının tabii ki cehenneme gitmesinden razı olmaz. Ama tabii ki Allah-u Teala bize bir Kur'an-ı Kerim gönderdi. Bir peygamber gönderdi. Dedi bakın kullarım, işte şu taraftaki yol doğru yolumdur. Buna uyarsanız, buna sımsıkı tutulursanız cennete gidersiniz. Kullarım, bakın diğer tarafta da bir yol var ama o yol da şeytanın takip ettiği bir yol. Sizi cehenneme götürür, sizi cehenneme götürür. Ondan sakının. Değil mi? Bu dünya yaratıldı yaratılalı. Bu dünya üzerinden sayısız insanlar geçti değil mi? 100 sene önce, yani istisnalar kaideyi bozmaz. Bazıları çok yaşıyor ya. 100 sene, 110 sene. Yani 100 sene önce şu dünya üzerinde yaşayan kim kaldı? Kimse kalmadı değil mi? Hepsi geçti. Bu dünya kervanına geldi, katıldı. İşte Allahu Teala ona ne kadar ömür verdiyse bu dünyada o kadar istifade etti. Sonra ahirete intikal etti artık. Dünyada ne kazandıysa, sepetine ne eklediyse, hani alışveriş merkezleri düzeltiyorum, İnternet alışverişlerinde oluyor yani sepetine ekliyorsun, sepetine ekliyorsun. İşte 50 TL üzeri kargo bedava. Bunda kargo ücretsiz. Merak etme. Kargo ücretsiz. Artık sepetimizde ne varsa orada karşımıza o çıkacak. Ölen her insan pişmanlık duyacakmış. Öyle bize naklediliyor alimlerimizden. Yani iyi işler yapan tabii ki neden pişman olur? Hadi çalışmayan anladık da iyi işler yapan neden pişman? İyi işler yapan da dünya hayatının noktalanmasından sonra artık gözlerindeki perde kalkıyor, görüyor hani artık bizim görmediklerimizi görüyor, ikramları görüyor. Neden daha fazla yapamadım? Neden Allah'ı daha çok zikredemedim? Neden daha çok ibadet yapamadım vesaire. Bunların pişmanlığını yaşar. Diğerini zaten anlatmaya gerek yok değil mi? Hiç yapmadığının pişmanlığı. Şimdi kabirlerden eğer ki kabirde olan ölmüşlerimizin sesleri bizlere iletilseydi, Acaba şöyle sesler mi duyardık? İşte bir kabirden şöyle ses geliyor. Ne geliyor? Ya diyor keşke dünyada olsaydım, biraz daha ömrüm olsaydı, ya köye biraz daha iyi, daha konforlu bir ev yapacaktım. İşte yalı yapacaktım, villa yapacaktım. Diğerinden nasıl ses geliyor? Ya biraz daha ömrüm olsaydı, ya arabamı değiştirecektim, işte Avrupa modeli alacaktım, modeli yüksek olacaktı ya. İyi bir araba alacaktım. Diğeri işte evin üzerine bir ev daha atacaktım mı? Acaba bu sesler mi gelirdi? Tabii ki bunlar gelir miydi yani? Gelmez. Ya nasıl sesler gelir? Ah, bu koskoca ömrümü nasıl harcamışım? Nasıl gaflet içerisinde ömrümü tamamlamışım? Ah, bana çok az bir vakit verilseydi de Allah'a bir secde etseydim. Şu iki rekat namaz kılsaydım diyecek ama kılamayacak. Şimdi insanlar uykudadır. İnsanlar uykudadır. Ölünce uyanır. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın sözü. Ya nasıl insanlar uykuda uyanır mı ya? Gözlerim açık. Şimdi gözlerinizi kapayın. Ben de kapıyorum. Kapattınız mı? Kapadık. Şu an dünyadayız. Gözlerinizi açın. Öldün. Hepimiz öldük. İşte böyle bir şey. Yani buradan önce kendime, kendi nefsime ve de sizlere sesleniyorum. Buradan hep güzel salih amelleri erteleyenlere, namazı sonra kılarım diyenlere, salih amelleri sonra yaparım diyenlere sesleniyorum. Yarın bugünden kolay olmayacak. Bugün yapamadığın tevbe yarın yapamayacaksın. Hiç yapamayacaksın. Bugün zorlandığın o tövbeyi yarın hiç yapamayacaksın. Nice insanlar yatağa yattığında sapasağlam yattı. Bir tanesi de benim akrabamdı. Sapasağlamdı. Kızı sabah uyandırıyor. Anne kalk, anne kalk. Anneden cevap yok. Tepki vermiyor. Tabi biraz daha uğraşıyor kaldırmak için. Anne yok. Anne ölmüş. Anne ahirete gitmiş. Ama yatarken sapasağlamdı. Var mı garantimiz? Yatağa yattık, sabah çıkacağımızın garantisi var mı? Yok. Veya evimizden işe geliyoruz. Yolun karşıdan karşısına geçtiğimiz anda bir arabanın bize çarpıp da ölmeyeceğimizin garantisi var mı? Veya durup dururken bir beyin kanaması veya bir kalp krizi geçirmeyeceğimizin garantisi var mı? Yok. Ölmeyeceğimizin bir garantisi yok değil mi?
Şu an kabirde yatanlar hepsi neyin pişmanlığını yaşıyor? Hiç kimse ölüme hazır değildi. Şu an kabirde yatanların hiçbiri ölümü kendine yakıştıramazdı. Hepsi görüyorlardı. Televizyondan, işte sosyal medyalardan insanlar ölüyorlardı. İşte cenaze araçları, kabirler, cenaze törenleri ama kendine ölümü yakıştıramadılar hiç kimse. Ve onların hiçbiri öleceğini düşünmezdi. Ama pat diye geldi. Değil mi? İşte bizim de aynı. Hiç beklemediğimiz, ummadığımız bir anda kapımız çalınacak. İşte o andan sonra bitmiştir. Ne kazandın? Nasıl bir ticaret yaptın? O bizde gelecek. Tabii ki bu dünyada yararlı işler yapan, iyi işler yapan, Allah'a kul olma yönünde. Ya biz Allah'a kul olamayız zaten de yani nerede bizde o şey? Allah'a hakkıyla ibadet edemeyiz ya. Biz o sahabenin yaptığı gibi o kulluğu yapamayız. Ama yani biraz gayret gösterebiliyor muyuz yani? Eğer Allahu Teala'yı biraz memnun edebildik mi? Eğer bizi Allahu Teala bizi eğer ki affetmiş olarak bizi bu dünyadan aldıysa inanın kaybettiklerimize üzülmeyeceğiz. Mesela nasıl? Düşünün ki bir adamın gecekondusu var. Doğal afet oldu. Gecekondusu yerle bir oldu. Adam ağlıyor, sızlıyor. Ondan sonra işte zengin bir adam var. Karşısına çıkmış. Ya diyor sen neden ağlıyorsun? İşte gecekondum gitti ya. Varım yoğum buydu. Sen buna mı üzülüyorsun? Şu karşıda gördüğün villayı görüyor musun? O senin. Şimdi bu adam gecekonduyu kaybettiğine üzülür mü? Üzülmez değil mi ya? Ben gecekondumu kaybetmişim de bana triplex daire verdiler ya. Süper bir villa verdiler. İşte biz de eğer ki Allah-u Teala bizi affederse, affedilmiş bir kul olarak dünyadan ayrılabilirsek, işte bizim de Allah-u Teala'nın bize verecekleri kaybettiklerimizden çok ama çok fazla olacak. Yeter ki ona kul olma yönünde bir şeyler yapalım ya. Evet, son olarak cümlelerimi toparlamak adına yararlı işleri, salih amelleri, tevbeyi ve namaza başlamayı yarına bırakmayalım. Bakarsınız yarın olur da biz olmayız. Tekrar görüşünceye kadar sevgili dostlar Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.